Arkadaşlar bugün sizlerle Sefa'da video çekiyoruz. EA Sports çekiyoruz arkadaşlar. <coughs> Sefa ile aynı gendeyiz. Benden Ronaldinho yok arkadaşlar. Değil mi Sefa?
Evet.
Sefa'ya şimdi bir saplayayım arkadaşlar. Sonra görüşürüz.
Oo. Bayağı saplısın ha.
Oo arkadaşlar demiş bunu. Arkadaşlar Icardi oynuyor. Benim yedeklerde Dzeko var arkadaşlar yine. Sefa bu arada seninle PES maçı da çektik değil mi? He?
Bunu da ben kazandım.
Seninle PES maçı da çektik. US yani F10. Neyse sana bir saplayayım geçeyim de. Bana böyle diyor ki seni ben yenerim ya. Hayırdır oğlum?
Ya benden namlu mu çıkmadı ha.
Hayırdır oğlum? Kim kimi yeniyor arkadaşlar göreceğiz birazdan. Kim kimi yeniyor göreceğiz Sefa. Bekle. Kaleci Ramsdale. Ramsdale. Nasıl çıkardı ama? Şimdi. N'Golo N'Golo sıçtı. N'Golo N'Golo Kante vaka vaka e e sabila bila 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 İdirdi Arda sabila bila e e vaka vaka e e sabila bila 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 bila. Kluivert gidiyor. Hadi hadi çalım. Arkadaşlar bu arada da Kluivert, Patrick Kluivert ha. Demirspor'un hocası. Demirspor'un hocası Demirspor'a karşı oynuyor. Nasıl ya bu? Bu Icardi sen hayırdır ya? Ya sen bir hayırdır. Hayırdır Icardi? Uy. Zidane var burada. Hayırdır sen Icardi? Sen hayırdır Icardi? Zaha. Moro. Hayırdır sen Moro? Moro kimmiş ya? Değil mi Sefa?
Artık Bereket bu gol atamayan Edin Dzeko kimmiş ya?
Dzeko mu? Dzeko sizin kralınız oğlum.
Kim kralı ya? Hayır.
Göreceğim birazdan kralı. 4 numaraya da Dzeko giriyor arkadaşlar.
Edin Dzeko gidiyor. Dzeko. Deseli. Arkadaşlar Dzeko'yla bir golüm vardı. Burada da bir gol atar mıyız ya Edin Dzeko'yla? Royce. Edin Dzeko. Edin. Edin. Zidane. Ya keşke vursaydım ağzına. Sane. Sane. Leroy. Sane. Bizde acımak yok arkadaşlar. Hareketlere bakın ya. Şov yapıyor Sefa'ya arkadaşlar. Gole bakın. Burada kaptı, köşeye vurdu ve Sefa'ya sapladı. Biz buraya ne için geldik?
Ben bir çıkmıyor.
Ya Ronaldinho sen kimsin? Hayırdır ya? Hayırdır Ronaldinho? Rondon, Leroy, Leroy, Edin Dzeko gidiyor. Edin Dzeko, Edin Dzeko, Dzeko, Edin Dzeko, Edin Dzeko, Benny Sound. <laughs> Ben gol atacağım. Edin Dzeko, Benny Sound. Benny Sound, Benny Sound. Sefa Baba'ya saplıyoruz. Sefa Baba Baba. Ronaldinho olsun istersen kardeşim. Edin Dzeko. Demedin deme, bağla bağla Eda uçları yana yana. Icardi'ye bırakmadı, helal.
Geldi.
Şarkısını söyle.
Bakıyorum.
Başka?
Çok sana gitsin yoksa.
Sana mı girsin dedim. Bekle oğlum sen.
Bir saniyede biliyorlar sen.
Bekle oğlum, ben sana saplayacağım şimdi. Gel bir sarayım. Fener şampiyon olayım. <coughs> Arkadaşlar 2-1 2-2 olmaz inşallah. 2-2 olursa bu videoyu kapatırım arkadaşlar.
Hayır, hayır.
Orada bacağıma vurdular.
Bitti, kazandık. Kazandık.
Bacağım.
Kazandık. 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 Kazandık.
Ben bir tane daha atalım.
Kazandık. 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 Kazandı. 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 Ben kazandı. Şampiyonluk şarkıları söyledi. Cıvava lava. PUBG Mobile, PUBG Mobile, PUBG Mobile, PUBG Mobile. Sefa'yı Arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse Sefa'yı kışkırtacağım.
Sıradan bunu izleyeceğim.
Kışkırtma yapacağım arkadaşlar.
Ama bunu da
Sefa'yı öyle bir kışkırtacağım ki küstürteceğim, bir daha konuşturtmayacağım arkadaşlar.
Eli Icardi.
Ya Icardi sen kimsin lan?
Tamam.
Kimsin lan Icardi? Adını söyle.
Her yerde de benim bayrakım var ya.
Ya Ronaldinho kimmiş kardeşim ya?
Icardi.
Ya bırak hele şu topu bir. Ya sen kimsin kardeşim? Rondon gidiyor burada. Burada Rondon var. Kluivert. Patrick Kluivert. Sane! Biz buraya saplamaya geliyoruz. Senin gibi böyle beleşe çalım atmaya gelmiyoruz. Leroy. Arkadaşlar Sane attı. Arkadaşlar Sefa'ya kışkırtma yapacağım. Ne? Ne dedim? Anlamadım. Anne video çekiyor. Ne?
Ne deyip durma. Ne işin var burada?
Video çekiyorum.
Gel buraya.
Video çekiyorum, video.
Kapat, video açmayacaksın burada.
Arkadaşlar bu son şeyimiz.
Yusuf.
Ne? Seva seni kimle kışkırtacağım biliyor musun? Sana 10 tane atacağım. Artık oynamayacaksın.
<coughs> Sefa sana 5 tane atarsam sana 5-6 tane atacağım, bekle.
Ben istedim lan.
Göreceğiz.
Elim ağrıyor abi.
5 tane atarsam var ya.
Elim ağrıyor lan. Ben
Daha bu iyi günleri Sefa. Hadi ya öf. Kaç çek baba sapları ya. Ne uğraştırıyoruz ağzına. <coughs> Ya ne var hocam ya, bir yürü git ya. Ya beleşçi bu hakem ya, yürü git ya. Hemen sana fol veriyor 1-0 öndeyim diye. Ya beleşçi ya. Ya offside diyor hemen. Bak beleşçi ya. Hakem var ya Sefa'yı tutuyor yemin ediyorum. Arkadaşlar bakın o kadar gol attım. Vermediler. Yazıklar olsun. Değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Sefa'ya beleşe maç veriyorlar. Yenerse var ya hiç şaşırmayın arkadaşlar.
Şu anda zaten elim ağrıyor benim.
Arkadaşlar bakın bakın. Sefa'ya vurduğu zaman Sefa gol atsa verirler. Ben gol atıyorum vermiyorlar.